Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle daha önce 5 sıra popcorn olan kuzulu patiğimi yapmıştık. Şimdi 4 sıra olan kuzulu patiğimi yapacağız. O biraz daha böyle panduf tarzındaydı. Yüksekte. Bu biraz daha engin, daha patik tarzında arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim. Boyut olarak bir tık küçük yapacağız bunu ondan. Çünkü daha küçük nasıl yapabiliriz diye çok soru geliyor arkadaşlardan. Şimdi hazırsanız yapımına başlayalım. Önce bir malzemelerimizi sayalım. Gözler için bu şekilde inci düğme dediğimiz şu şekilde bu düğmelerden kullanacağız. Tığım 2,5 numara. Klasik iğnemiz ve makasımız. Şimdi arkadaşlar önce şunu paylaşmak istiyorum. Bunlar bizim kulaklarımız. Ben kulakların sayısını aşağıdan size paylaşacağım. Şimdi hemen üzerinden geçeyim. Sihirli halka yaptım. Veya siz zincir çekip bir halka olarak birleştirebilirsiniz. O şekilde de yapabilirsiniz. İçerisine 9 tane sık iğne yaptım. İkinci sırada hepsini çift batıp 18 tane sık iğne yaptım. Bu 18 tane sık iğneyi 8 sıra olacak kadar toplamda 8 sıra, yani 6 sıra boyunca düz bir şekilde ördüm. Daha sonra iki ucunu bu şekilde birleştirerek sık iğneyle birleştirerek bu şekilde birleştirdim. Yani burası kapalı. Bunu dikmeyeceğiz, işleyeceğiz. O yüzden patiğinize başlamadan önce bu kulakları yaparsanız sizin için daha pratik olur. Daha sonra da yapabilirsiniz. Sorun değil, dikebilirsiniz. O şekilde de olur ama bu yöntemle daha pratik oluyor. Patiğimize başlamadan önce iki tane bu şekilde kulak yapalım. Açıklama kısmına dediğim gibi sayılarını ekleyeceğim. Şimdi ipim normal Elite Baby, her zamanki gibi arkadaşlar. Nako Elite Baby. Şimdi başlayalım. İlk zincirimi saymıyorum. Toplamda 17 tane zincir çekeceğim. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 17 tane zincirimiz oldu. Tığıma ipimi aldım. 1, 2 zincir atlıyorum. 3. zincirin içerisine bir tane trabzan yapıyorum. Yine aynı yere bir trabzan daha yapıyorum. Yani 3. zincire 2 tane trabzan yaptık. Şimdi arkadaşlar son zincire kadar Yani burada ilk zincirimiz oluyor. İlk çektiğimiz zincire kadar trabzanlarımızı yapalım. Her zincirin içerisine bir tane ikili trabzan yaparak devam edelim. Geldik son zincire. Şimdi bu zincirimizin içerisine 7 tane toplamda trabzan yapıyoruz arkadaşlar. 2, bu ipimizi de işlemeyi unutmayalım. 3, 4, 5, 6 ve 7. Şimdi karşısına zincirlerin bir kanadını işlemiştik. Şimdi diğer kalan kanatlarına trabzanlarımızı yaparak devam ediyoruz. Trabzan öreceğiz arkadaşlar. Bu tabanda komple hiç sık iğne kullanmayacağız. Tamamı ikili trabzandan oluşuyor. Bu ilk başta yaptığımız iki tane aynı zincirin içerisinde iki tane sık iğne vardı ya arkadaşlar. Şimdi oraya kadar trabzanlarımızı yapıp gelelim. Şimdi geldik arkadaşlar. Burada iki tane trabzan yapmıştık. Yine aynı zincirin içerisine 4 tane daha trabzan yapıyoruz. Toplamda 6 trabzana tamamlıyoruz burayı da. Daha sonra ilk yaptığımız trabzanın tepe kısmına batıyorum, birleştiriyorum. 2 tane zincirimi çektim. Pardon, 3 tane ipimi tığımı aldım. İlk trabzanın tepe kısmına çift batıyorum. Hemen yanına yine çift batıyorum. Daha sonra tek trabzan olarak devam ediyorum. Nereye kadar? Burun kısmında yaptığımız 7 arttırmaya kadar, ilk arttırmasına gelene kadar arttırma yapmadan devam edeceğiz arkadaşlar. Burada yaptığımız 7 trabzanın şu ilk kısmına gelene kadar devam edelim. Şimdi arkadaşlar geldik oraya. Burada 7 tane trabzanımız var ya, onların hepsinin tepesine çift batıyoruz. İlkine çift battık. Hemen yanına yine çift batıyoruz. Toplamda 7 tane arttırma yapmış olacağız. Parmak ucu kısmımız oluyor burası. 7 trabzanın tepesine de çift batıyoruz. Toplam 7 tane arttırma yapmış olacağız. Ondan sonra düz bir şekilde devam edeceğiz arkadaşlar. Buradaki arttırma yaptığımız yere kadar düz bir şekilde devam edelim. Sonda yapacağımız bir farklılık var. Orayı da hemen sizinle paylaşacağım. Evet arkadaşlar, geldik şimdi oraya. Burada 4 tane trabzanımız kaldı. Bu 4 trabzanımızın da yine tepe kısmına çift batacağız. Hepsine çift batıyoruz arkadaşlar. Şimdi burada 2 tane zincir, 3 tane zincir çekmiştik ya, o 3 zincirden önceki olan şu boşluğa da bir tane trabzan yapıyoruz ve ilk o zincire, o ilk zincirle trabzan arasına batıp bu şekilde birleştirmemizi yapıp bir zincirimizi çekiyoruz. Artık bu yerden sonra normal beyaz ipimize geçeceğiz arkadaşlar. Yine o ipimde Nako Elit Baby. Ben kuzulu patiğimde genelde her zaman bu ipi kullanıyorum. Şimdi ipimizi bağlayalım. Şimdi arkadaşlar beyaz ipimize devam edeceğiz. Pembe ipimi kestim bir miktar. Onu şimdi işlerken beraber yürüteceğim kestiğim yere ve şu beyaz ipin kalan kısmını. Burada yine tekrar beyaz iple bir zincir çekiyorum. Bu trabzanlarımızın bize bakan değil de içe bakan kanadına batıyorum. Sık iğnemi yaptım. Bakın şu kanadına bat, ikisine birden değil, şu tek kanadı alıyorum. Kısa iplerimi de beraber işliyorum. Bu şekilde arkadaşlar sıra sonuna kadar trabzanların tek kanadına batarak devam edeceğiz. Bakın iki kanadı birden değil, tek kanadını alıyorum. Tek kanadı alıyorum. Tek kanadı alıyorum. Bakın iki kanadı değil, şu bize bakan da değil, içe bakan taraftan tek kanadını alıyorum. Bu şekilde arkadaşlar sıra sonuna kadar gelelim. Evet, son trabzanım kaldı. Onun da hemen dışa bakan kanadını alıyorum. Birleştirmemi yapıyorum. 1, 2, 3 tane zincirimi çektim. Şimdi tığıma ipimi aldım. Trabzanımın tepesine battım. Uzattım. Bir kere işledim. Aldım. İpimi aldım. Uzattım. Bir kere işledim. Aldım. İpimi aldım. Bir kere işledim. 3 oldu. 4 oldu. Ve bununla 5 oldu. Şimdi tığıma ipimi aldım.
Son iki kalana kadar işliyorum. Son iki kaldığında ikisini birden işliyorum. Burada arkadaşlar şu parmağımızla yaptığımız bu popcorn'u şöyle kendimize doğru ittirelim. Şu şekilde yapıp yanına bir sık iğne yapalım. Şimdi tekrar gösteriyorum. Tığıma ipimi aldım. Battım sık iğneye, ipimi aldım, uzattım. Bir kere daha yapıyorum. Bu işlemi toplam 5 kere yapıyoruz. Aynı sık iğnenin içerisinden 5 kere ipimizi alıp bu şekilde işliyoruz. Şimdi tığıma ipimi aldım. Son iki kalana kadar işliyorum. Son iki kaldığında ikisini beraber işliyorum. Şu parmağımla biraz ittirip yanına sık iğne yapıyorum. Tekrar tığıma ipimi aldım. Yani bir popcorn bir sık iğne, bir popcorn bir sık iğne. Tığıma ipimi aldım. Sık iğneye battım. Uzattım, işledim bir kere. Tığıma ipimi aldım, uzattım, işledim bir kere. Tığıma ipimi aldım, uzattım, işledim bir kere. 3 oldu, 4 oldu, 5 oldu. Şimdi hepsini birden işliyorum. 2 tane kalana kadar, 2 tane kaldıktan sonra ikisini beraber işliyorum. Eğer bu işlemi yapmasak arkadaşlar, şu şekilde kendimize doğru ittirmezsek, bakın şöyle yaptığımızı düşünelim. Popcornumuz dışarı, iç kısma bakar. O yüzden biz böyle yapıyoruz. Veya patiği ters çevirip de işleyebilirsiniz ama ben o şekilde sevmedim. Böyle daha güzel oluyor. Şimdi tekrar yapalım. Bu şekilde sıra sonuna kadar arkadaşlar bir popcorn bir sık iğne, bir popcorn bir sık iğne olarak devam edeceğiz. Bu patik 3-6 aylık bir bebek için uygun arkadaşlar bu arada. Tabi dediğim gibi diğer patiklere nazaran biraz daha pofuduk bir patik, onu göz önünde bulunduralım. Bu şekilde arkadaşlar bir sıra sonuna kadar bir popcorn bir sık iğne olarak devam edelim. Evet, sıramızı tamamladık. Şu an böyle marullaşmış olması sizi korkutmasın arkadaşlar. Eksiltme yaptığımız ilk sırada düzelecek. İlk yaptığımız popcorn'u şu tepe kısmına arkadaşlar batıyoruz. Yine birleştirmemi yapıyorum. Bir tane zincirimi çektim. Tekrar aynı yere bir tane sık iğne yapıyorum. Sık iğnenin tepesine bir tane sık iğne yapıyorum. Şimdi bir popcorn tepesine, bir sık iğne tepesine sık iğnelerimizi yapıyoruz arkadaşlar. Bu sıra tamamen sık iğneden oluşuyor. Bu sırayı böyle sık iğnelerimizi yaparak tamamlıyoruz. Daha sonraki sırada arkadaşlar Bir alt sırada yaptığımız gibi, şurada bu sırada yaptığımız gibi bir popcorn bir sık iğne, bir popcorn bir sık iğne olarak yapıyoruz. Burada önemli olan sıraya yine popcorn yaparak başlamamız arkadaşlar. Sık iğne olarak değil, popcorn olarak başlamamız. Dediğim gibi bu sırayı sık iğne olarak yapıyoruz. Bir sonraki sırayı da bir popcorn bir sık iğne olarak tamamlayıp gelelim. Evet, geldik. Şu an patiğimiz bu şekilde gözüküyor arkadaşlar. Ama dediğim gibi böyle büyük gözükmesi sizi korkutmasın. Şimdi en son popcornumu da yapıyorum. Evet. İlk yaptığım popcornla birleştirme işlemimi yapıyorum. Daha sonra arkadaşlar toplam 17 tane sık iğnemizi yapalım. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 17'ye tamamlayalım. Şimdi 17'ye tamamladık. Bakın aşağı yukarı ilk arttırma yaptığımız yere denk geliyor. Eğer daha büyük veya daha küçük yaparsanız buna dikkat edebilirsiniz. 7 tane trabzan yapmıştık ya taban kısmında, onun ilk başladığı yere geliyor. Kesmeye başlayacağımız yer. 17 tane sık iğneden sonra kesmeye başlıyoruz. İpimi tığımı aldım, battım. Yine yandakine battım. Üçünü birden işliyorum. Bir eksiltmemizi yaptık. İkinci eksiltmemizi yaptık. Bakın bir sık iğnenin tepesine batıyorum. Bir popcorn'un tepesine batıyorum. Ve üçünü birden işliyorum. Üçüncü eksiltmemizi yaptık. Dördüncü eksiltmemi yaptım. Beşinci eksiltmemi yaptım. Altıncı eksiltmemi yaptım. Yedinci eksiltmemi yaptım. 8 ve 9. Şimdi 9 tane eksiltme yaptık. Eğer daha büyük bir yaş yaparsanız 10 tane eksiltme yapabilirsiniz. Geri kalan yerleri düz sık iğne olarak işleyeceğiz. Bakın ilk eksiltmemizden sonra hemen toparlanır demiştim. Öyle de oldu. Şimdi bu sırada arkadaşlar yine popcorn yaparak başlayacağız. Bir popcorn bir sık iğne olarak devam edeceğiz. Herhangi bir değişiklik yok. Popcorn sıralarında hiçbir zaman eksiltme yapmıyoruz arkadaşlar. Sık iğne sıralarında eksiltmemizi yapacağız. Şimdi bu sıramızı da böyle bir popcorn bir sık iğne olarak tamamlayalım. Diğer eksiltme sıramızda gelelim. Geldik sıra sonuna arkadaşlar. Şimdi burada birleştirmemizi yapacağız. Bir saniye. Battım. Bir zincirimi çektim. Yine eksiltme yapacağız. 1 2 3 4 tane sık iğnemi işledim. Bir tane kesme yaptım. Bu şekilde 1 2 3 4 4 tane sık iğneden sonra bir kesme yapacağız. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam edelim arkadaşlar. Son 2-3 sık iğnemiz kaldığında görüşelim. Evet, geldik. Şimdi son 2 tane sık iğnemiz kaldı arkadaşlar. O son 2 sık iğnemizi de işliyoruz ve birleştirmemizi yapıyoruz. Yani 4 sık iğne bir eksilt yaptık. En son 2 sık iğne kalmadan önce son eksiltmemizi yaptık ve son 2 sık iğnemizi de işledik. Şimdi yine popcorn sırasındayız arkadaşlar. Bu sırada da yine bir popcorn bir sık iğne olarak işleyeceğiz. Yine popcornla başlayacağız sıramıza. Daha sonra son bir eksiltme sıramız kaldı. Onu da yapacağız. Bu yapacağımız popcorn son popcorn sırası olacak arkadaşlar. Şimdi bu sıramızı tamamlayalım. Unutmayalım. Popcornla başlayacağız. Bir popcorn bir sık iğne olarak devam edelim. Evet. Bu sıramızı da bitirdik. Dediğim gibi son artık popcorn sıramızda. Şimdi son eksiltme sıramızı yapacağız. 1 2 ve 3. 3 tane sık iğne yapıyoruz. Bir tane eksiltmemizi yapıyoruz. Tekrar 1 2 3 tane sık iğne yaptık. Bir tane eksiltmemizi yaptık. Şimdi sıra sonunda birkaç sık iğnemiz kalana kadar bu şekilde devam edelim.
3 sık iğne, 1 eksilt, 3 sık iğne, 1 eksilt yapacağız. Sıra sonunda yine birkaç tane sık iğnemiz kalacak. Onları da işleyeceğiz. Dediğim gibi sıra sonuna kadar devam edelim. Evet, geldik yine sıra sonumuzda 2 tane sık iğne kaldı. 2 sık iğnemizi de işliyoruz ve birleştirmemizi yapıyoruz. Şimdi arkadaşlar beyaz ipimizi keseceğiz. Tabanda yaptığım ipi kullanacağım ben burada. Sizler dilediğiniz rengi kullanabilirsiniz. İpimizi bağlayacağız. Bu arada arkadaşlar kulaklar da yanımızda olsun. Onları bu sırada birleştireceğiz. 7 tane sık iğne yaparak başlıyoruz. Burada elim hafif kaymış yine arkadaşlar. Kusura bakmayın, bir türlü ayarlayamıyorum. 7 tane sık iğne yaptıktan sonra şimdi kulağımızı alacağız. Kulağımızın arkadaşlar son birleştirme sık iğnesi var diye onun ters yüzü bize baksın arkadaşlar. Düz yüzü patiğe baksın. Ters yüz bize bakacak şekilde birleştirelim. Şimdi bir tane kulaktan alıyorum. Bir tane patikten alıyorum sık iğne ve birleştiriyorum. Bir kulaktan bir patikten alıyorum. Birleştiriyorum. Burada yine elim kaydı arkadaşlar. Bir saniye söküp tekrar göstereceğim. İlmeğimi alayım. Şimdi patikten bir tane aldım. Pardon, kulaktan bir tane aldım. Patikten bir tane aldım. Birleştirdim. Kulaktan bir tane, patikten bir tane birleştirdim. Kulaktan bir tane, patikten bir tane ve birleştirdim. Son patikten bir tane kalanı aldım. Üçünü birden işledim arkadaşlar. Kesme gibi ama kesme yapmıyoruz. Patiği kulağın sonunu beraber işliyoruz. Şimdi araya 9 tane sık iğne yapacağız. Şimdi diğer kulağımızı da birleştireceğiz. Patiğimizi yine böyle yapalım. Karşılıklı denk gelmesine dikkat edelim. Yine ters yüzü bana bakıyor. Kulağımdan bir sık iğne aldım. Patikten bir sık iğne aldım ve birleştirdim. Kulaktan bir tane, patikten bir tane ve birleştirdim. Kulaktan bir tane, patikten bir tane. Yine kulağın son sık iğnesini de alıyorum. Üçünü birden birleştiriyorum. Geri kalanları arkadaşlar düz bir şekilde işliyoruz.
Evet, patiğimiz bu şekilde bitti. 4 sıradan oluşuyor. Şimdi ağzımızı yapmak için alttan battım. Hemen üstten bir sıra üstten ipimi çıkarttım ve tekrar alttan batıyorum. Bir düz çizgi oluşturdum orada. Şimdi hemen çapraz batacağım. Buradan karşıya batıyorum. Karşıdaki popcorn'a ipimi çekiyorum. Bir V şekli Y şekli oluşturacağız arkadaşlar. Tekrar ortaya battım. İçeriden iğnemi çekiyorum sıkı bir şekilde. Ve şimdi iç taraftan düğmemi atacağım. Düğümümü. Bu şekilde arkadaşlar Y şeklinde ağız yapıyoruz. Şimdi geldik gözlerimizi takmaya. Beyaz ipimi taktım iğneme. Gözümü aldım. İkinci sırada arkadaşlar iki popcorn arasında bir tane popcorn kalacak şekilde işleyeceğiz. Buradan hemen iğnemi geçiriyorum. Gözüm elimde zaten. Düğümü arkaya alıyorum. Şimdi düğmemize battık. Gözümüze diyeceğim. Siz düğme olarak anlayın. Ortadakini bırakıyoruz popcorn'u. Bir sonraki popcorn'a batıyoruz ve çekiyoruz, sıkıyoruz. Çok da sıkmayın arkadaşlar. Bu sefer güzel bir görüntü olmuyor. Biraz sıkıyoruz. Trabzanların arasından geçsin düğmenin ilk yeri. Evet, bu şekilde. Daha sonra diğer gözümüzü de takalım iğnemize. Yine onu da hemen geçirelim. Arkadan çekelim ipimizi. Biraz sıkalım. Dediğim gibi çok çok sıkmıyoruz. O zaman güzel bir görüntü olmuyor. Bu şekilde çok tatlı oldu. Şimdi iç taraftan yine düğümümü atacağım. İpimi keseceğim. Evet arkadaşlar, bu şekilde patiğimiz bitti. Şurada biraz ipim kalmış. Onu da keseyim. Çok tatlı olduk. Bu sizinle beraber yaptığım patik arkadaşlar. Bu da diğeri. Aynısını yaptık. Eğer yapan arkadaşlarım olursa benimle Instagram'da paylaşırsanız çok sevinirim. Videomu beğenmeyi unutmayın lütfen. Abone olursanız da çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.